Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Güzel bir video olur inşallah. Ben Gazino Plus, yine geldik bir Sweet Bonanza'ya. Bakalım ne kadar paramız var? 14.000 küsür. 2400 bizim her zamanki gibi uğurlu sayımız. İndik çıktık. Ben seni yendim. Haydi bakalım gelsin. Gelsin paracıklar. Tabi gelirse. <laughs> Anasını avradını. Bizde şans mı var ya? Geliyorlar. Evet. Evet, o da boş. O da boş. Güzel oğlum. Çok güzel boş gidiyorsun. Beni böyle meylettiriyorsun. Tebrik ederim. Kim bana dedi bu 2400'de başla diye? He? Hangi vicdansız? Of, 50 de gider. Gider abi gider. Bana gelmez. Of, bir 50 geldi. Yapıştır oğlum. Lan bir daha dök de bari. Hayırsız. Son anda var ya, son anda 1000 liraya kaptık, yoksa gittiydi yani. 1200 zarar. Devam. Devam lan devam. 2400'e devam. Ya herro ya merro. Çakallık yapma lan Sweet. Vereceksen ver artık yani. Biz de bir gülek yani. Hodey. Hodey çok güzel geliyor. Aha karpuz da geldi. Ananı doğru ananı. Yık orayı lan, bir yıkıl lan. Püh. Lan ne elma dökülüyor ne o pembe düşüyor. Lanet olsun ya. Bir de 100x diye bir şey var bunda ya. Arada bir çıkardı. Unuttuk Allah'ını ya. Vallahi unuttuk. Aha. Düşer mi lan bir X? Oha. X düşerse var ya. Vallahi X düşerse. Lan bir tane düş be hayrına be. Allah senin bin türlü belanı versin. Bin türlü bak ha. Bir kere değil ha. Lanet şey. Lan harbi şerefsizmişsin be Sweet Bonanza. Vallahi şerefsizmişsin. Devam lan devam. Bulana kadar devam. Ama eğer var ya az önce bir X düşeydi. Yani günün bombası olurdu ya. En dış kulvardan geldi çünkü. Tam bir pompaydı yani. Evet. Ya geç. Geç abi geç. Gelecekse az önceki gibi gelsin ya. Patla lan biraz. Hadi oğlum. Uzatma da gelmiyor anasını satayım. Bak. Lan ne oldu lan bu Sweet Bonanza'ya? Bayağı şey olmuş ha. Cimrileşmiş ya. Vallahi çok cimrileşmiş. Bak bak bak. Lan oğlum hadi lan. Lan bir hayır yap lan. Allah rızası için lan. Sweet bizim anamızı ağlatacak. Paramızın hepsini bitirene kadar devam abi. Bitirene kadar devam anasını satayım.
Ben senin ellerin olaydım. Ben senin yüreğin. Evet lan oğlum. Üzüm müzüm küzüm ne olursa gelsin kabulüm bu saatten sonra ya. Çünkü gözümüzü kararttık artık. Lan Allah be. Allah be. Şuna bak ya. Lan hep boş geçiyor be. Niye acaba ya? Ne yaptık lan? Cenabet de değiliz. Şuna bak. Ha? Zaten muz da olmasa dökülmeyecek anasını satayım. Ha. Evet, uzatma geldi. Son anda uzattık ha. Son anda 5 hakkımızı verdi. Allah sizden bela versin. Siz ne biçim bir oyuncusunuz? Sen ne biçim oynuyorsun? Sweet Bonanza. Yapıştır gelsin lan. Lan dökül lan oradan. Dökül lan. Yes please. Devam ke. Hadi güzel bir X yapıştır, Allah senin çocuğu vermesin. Lan yapıştır lan. Ama uzatma gelsin bari. Lan uzatma veya X lan bir tane lan. Ananın Allah'ını senin ya. Lan şu gelse var ya 10 milyar para alacağız ha. Az önce 20x gelseydi. Allah sizin belanızı versin ya. Lan dua mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz Allah'ını param kaybedeyim diye lan? Ahali. Hadi geleceksen gel Allah'ını ya. Yeter ya, bittik ya. Paramız kalmadı baksana. Gene cortladık. Evet. Evet, evet, evet. Geçmiş olsun. Ya bu saatten sonra bizi Tayyip Erdoğan bile kurtaramaz. Vallahi bundan sonra bizi kimse kurtaramaz. Geçmiş olsun. Bir tane şöyle sihirli çubuk değecek de kurtulacağız. O çubuk da burada yok anasını satayım. Aha. Lan ne oluyor? Aha. Lan. Lan dedim bir an böyle patlamaya devam mı edecek de yemedi. Yemedi, yemedi reis. Ben diyorum ki gel paranın hepsini basak. Ya alak diyorum ya da kabak olak çıkak. He? Al. Al. Basıyorum abi. Al lan al. Al lan, son şansım olsun. Ya Herro ya Merro. He? Gelsin vallahi bu işler böyle. İçimden bir his hepsini bas dedi. Bu da zaten boş gelecek. Vurak kafayı yatak anasını satayım. Ne yapak ha? Vur kafayı yat abi. Yapacak bir şey yok. Diyorum ya sana ya Herro ya Merro. Aha. Sürpriz mi yapacaksın lan yoksa bana? Şerefsiz. Yemedi. Gittik. Paracıklar gitti. İtelemesyon gitti. Yok abi yok. Vermez. Yok abi yok. Aha. Baksana.
Sweet Bonanza bugün şey ya. Bana şey yapıyor. Res çekiyor. Resmen res çekiyor. Oho, bir şeker uzat da bari. Bir şeker uzat da bari. Akşamın şeyi olsun. Lanet olur lanet. Vermedi, gördün mü? Bak. Lan var ya, ana avrat söveceğim de. Terbiyem müsaade etmiyor. Hepsini oynayacağım yine ya. Yok ya. Bizden bu kadar değil mi? İnan dur lan. Şey yapalım. Lan 15 bin nereden gittin ya? 3 bin de basak da bari paramız bitsin de gidek. Gidek evin yolunu tutak. Ben senin... Lan lan. Alalım abi. Devam et. Evet, bas gaza oğlum. Son bir hamlemizi de yapak. Evin yolunu tutak. Hadi. Bize yol gözüktü herhalde. Belli etti. Sweet kendini belli etti. Of, düşer mi bir X? Vallahi düşerse güzel bir para alırız. Yemedi. Yemedi, yemedi. Vallahi var ya, dedim herhalde bir 100x düşerse bu saati bekliyormuş Sweet Bonanza. Yemedi. Seni seviyorum lan Sweet. Yapıştır lan. Hadi bakalım. Gelir mi? Lan bir çarpan yok, bir patlayan yok. Bu ne biçim bir şey kardeşim ya. Gitti. Gitti gitti. Bir kuru beze gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gittikçe düşüyoruz. 2000 liraya düştük. 2200'e. Gene geldik eski eski rakamımıza. Evet, alıyoruz ve okey. Haydi bakalım. Sayın seyirciler. Karşınızda Casino Plus'ın meteliği kalmıyor. Görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Ananı arvadını Sweet Bonanzalarına sokayım. Bu mu yani senin yaptığın bize? Bize bunu mu layık görüyorsun? Eşer, aha hayret verdi. Uzatma verdi. Alsın götüne soksun uzatmayı da. Vallahi billahi. Bir bok verdiğin yok zaten, namussuz olur namussuz. Heh. Evet. Ya orada kalıyor ya. Lan Allah'ını ver güzel bir şey de bir sevinek lan. Lan şöyle güzel bir güzellik yap, bir güzellik güzellik. Hiç mi hayatında kimseye güzellik yapmadın şerefsiz? Evet. Kaldı ya. Kalıyor. Kalıyor, patlamıyor. Bugün şanssızım ben. Çok şanssızım. Çok şanssızım. Gelsin. Son 3. Son 3. Karpuz da dökülür. Sanırım. Sanırım. Sanırım ama. Hep sanıyorum zaten anasını satayım. Evet. Geçmiş olsun.
Bize. Arkadaşlar bugün ütüzdüm. Bugün mutsuzum. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. Yorum yaparsanız da keyfinize, yapmazsanız da beğeni de aynı şekilde. Hoşça kalın.